Vay canına. Bu araba trenini kim yapmış böyle acaba? Harika. Benim için mi hazırladılar? O zaman ben akülü arabaya geçiyorum. Çok severim çünkü. Bunu nasıl çalıştıracağım ya? Arabayı şarja takmışlar. Demek ki akülü arabanın şarjı yok. O zaman ben traktöre geçeyim. Traktörü de çok severim. Oo, bayılırım traktör sürmeye. Haydi gidelim. Ama bu beni taşır mı ki? Taşır taşır, hadi gidelim. Aa, ne oluyor ya? Aa, düştüm eyvah ya. Ayağım altında kaldı. Ay, şöyle biraz şey yapayım da çıkmaya çalışayım. Traktör de bana göre değilmiş. Of neyse, ben de ata bineyim o zaman. Atı da çok severim. Yaşasın. Aa, at da çok güçsüz. Gelsene at buraya. Niye gelmiyorsun? Aa, olamaz. At da belimi çok acıttı ya. Çık şuradan pis at. Ben de o zaman kamyona geçeceğim. At da bana göre değilmiş. Kamyon beni taşıyabilir. Ha işte oldu. Hadi gidelim. Aa, neler oluyor? Aa, kamyon da delirdi galiba. O da düştü çünkü. Demek ki hiçbir şey bana göre değil. En iyisi gideyim saklanayım. Çünkü arabalar çok kötü durumda. Poyrazlar bunu görürse çok kızar. Gidip saklanmam lazım. Dumanın arkasındaki koltuğa saklanayım. İşte burada beni göremezler çocuklar. Duman sakın yerimi söyleme, tamam mı?
Gelin size araba treni hazırladım.
Araba treni mi hazırladın Niloyalar için? Hadi arkadaşlarımızı alalım da o zaman araba trenine bindirelim çocuklar. Ya çok güzel. Hadi Poyraz önce beni götür.
Ay önce Zuzu'yu götürelim sonra seni götürelim.
O zaman sen Zuzu'yu al Poyraz, ben de diğer arkadaşlarını alayım. Gelin bakalım çocuklar. Sizi de ben alacağım. Poyraz'ın yaptığı araba trenine bineceğiz.
Ama
Aa, bu da ne Poyraz? Aa, ne olmuş burada? Sen mi böyle yaptın?
hayır ben yapmadım.
Kim yaptı bunları? Eyvah, atın durumuna bak, at kırılmış galiba.
Hayır.
Kamyon da öyle, traktör de öyle. Şarjı mı bitmiş akülü arabanın da? Ay bunları kim yaptı böyle Poyraz? Of ya, kim yaptı acaba?
Ben buldum.
Ay bu da ne?
Önce kadar
Örümcek adam maskesi. Demek ki örümcek adam yapmış Poyraz.
adam yapmış.
Arabaları ne hale getirmiş? Maskesini düşürüp kaçmış değil mi?
Bilmiş. Evet.
Hii, seni yaramaz, demek ki bu arabalara binmeye çalışmış. Ama örümcek adam çok büyüktü. O yüzden arabalar örümcek adamı taşıyamamış. E peki nerede acaba? Gidip bulmamız lazım çocuklar. Hadi gelin bakalım. Örümcek adam nereye saklanmış bir bulmaya çalışalım. Örümcek adam neredesin bakalım? Ay balonlar da patlamış ya. Ne olmuş burada böyle? Poyraz galiba bulduk onu anneciğim. Çocuklar kanepenin arkasında görüyor musunuz? Saklandığını sanıyor. Hadi gel bakalım söbeleyelim onu. Örümcek adam yakaladık seni. Çık bakalım oradan.
Eyvah, yakalandım ya.
Poyraz getir bakayım onu. Getir de bir soralım, doğrulayalım bakalım. Arabaları o mu bozmuş? O mu kırmış böyle?
Çocuklar aslında evet ben yaptım ama bilerek yapmadım Poyraz. Arabalara binmeye çalıştım ama arabalar beni taşıyamadı. Zaten çok kötü durumdayım. Ayağımı traktör ezdi. Belimi de at incitti Poyraz, çok acıyor.
Ay Poyraz ya, neyse sonra cezasını veririz onun. Önce hastaneye götürelim. Tut bakalım. Akülü arabayla götürelim, tamam mı?
Ama öbür arabamın da şarjı yok.
Bir deneyelim bakalım çalışacak mı? Çocuklar önce örümcek adamı hastaneye götürmemiz lazım. Sonra bu yaptıklarının hesabını sorarız. Hadi geç bakalım. Pikabın arkasına atalım onu. Evet. Heh, oldu. Poyraz bir çalıştır bakalım çalışacak mı? Şunu da çekelim. Bakalım Poyraz'ın akülü arabası çalışacak mı çocuklar? Anahtar da altında Poyraz. Hadi çalıştır bakalım.
Örümcek adam bunu çok sever ama.
Evet, örümcek adam o yüzden kaçırmak istemiş. Çünkü anahtar da örümcek adamlı ya. Bakalım. Hah, çalışacak galiba. İşte oldu. Durun durun. Traktöre çarpacaksınız. Traktörü çıkaralım önce. Şöyle kenara atalım. Heh, hadi gel bakalım. Aa, Fil Necati sen ne yapıyorsun orada? Düşecek. Evet, getir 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 Poyraz biraz daha. İşte oldu.
Necati ne
O da geldi. Fil Necati de geldi. Hadi Poyraz, örümcek adamı hastaneye bırakalım.
Demek ki o da hasta olmuş.
O da mı hasta? Yo, o keyfinden geldi. Hadi geç bakalım örümcek adam. Şimdi doktor sana bakmaya gelecek, tamam mı?
Tamam, gelsin o zaman.
Evet, biz örümcek adamı hastaneye bıraktık. Artık doktor gelip ona iğne yapar herhalde, değil mi Poyraz?
Neden?
Şu pikapın arkasını kapatalım. Biz gidiyoruz çünkü.
Şurada
Nilo'yu bıraktık salıncakta, gidip onu alalım, tamam mı? Hadi bakalım. Aa, dur Zuzu Zuzu. Zuzu ezeceksin arkada. Dikkat et Poyraz. Ay, onu da ayağının üzerinden geçecektin ya Poyraz. Dikkat etmiyorsun. Hadi gel bakalım. Bakalım Niloya ne yapıyor? Niloya neredesin? Buradayım. Beni burada bıraktınız. Tamam, biz de buraya geldik zaten. Hadi geçin bakalım, sizi salıncakta sallayacağım. Poyraz gel bakalım.
araba.
Biraz sallanalım, araba trenine binelim, tamam mı? Hadi geçin bakalım, sizi sallayayım mı? Bakın Poyrazları sallayacağım. Ya araba trenine gidelim hadi. Tamam o zaman, hadi araba trenine gidelim. Nilo'yu da alalım. Evet, şimdi arabaları önce bir düzeltmemiz gerekiyor. Çünkü onların hepsi devrilmiş. Bakalım, umarım kırılmamıştır. Poyraz bir bak bakalım kırılmış mı anneciğim? Şu atı ve kamyonu kaldırır mısın? Ay, tek elle ikisini kaldırdın. Nasıl yaptın bunu böyle? Hadi çocuklar şimdi geçin bakalım. Poyraz şu arabayı sen kullanmıyor musun?
Ben kullanırım onu, bayılırım çünkü.
Hayır, ben kullanacağım.
Ama Fil Necati geçti.
Ben kullanmıyorum.
O zaman onu da pikabın arkasına koysaydın ya.
Ama şu traktör boş kaldı.
Tamam, traktörü kullansın. Geç bakalım. Herkes hazır mı? Gideceğiz. Şöyle araba trenini tekrar yapalım.
Neden?
Şöyle gideceğiz çünkü konvoy şeklinde. Hadi bakalım, siz de böyle geçin. Atı da koyalım.
İşte oldu. Hazır mıyız?
Arabamı.
Hadi bakalım Poyraz. Sür bakalım.
Ama ay
Ha, atı kim devirdi? Neyse atı zaten kimse yok orada. Sür de gidelim. Merhaba çocuklar. Bugün Poyraz ve arkadaşları salıncağa sırayla binecekler. Öyle değil mi? Önce kim binecek?
ben
Önce Poyraz mı?
Hayır, önce biz binecektik ama.
Durun çocuklar, gelir gelmez kavga etmeye başladınız. Tamam, Poyraz binmek istedi. O zaman Poyraz sallansın. Aa Poyraz çok hızlı sallanıyorsun.
hızlı sallanırım.
Anneciğim düşersin öyle. Aa çocuklar çok hızlı sallanıyor. Dursana Poyraz.
Durmuyor.
Durmuyor mu? Salıncak durmuyorsa düşersin Poyraz. Sana yardım etmeliyiz. Poyraz salıncaktan düştü çocuklar. Eyvah Poyraz dur dur dur. Bir dakika, neren ağrıdı? Dizin mi? Bir aç bakalım. Poyraz'ın dizi ağrımış. Aa Poyraz kızarmış dizin anneciğim, çok fena. Ben sana söyledim yavaş sallan diye. Çocuklar Poyraz'ın bacağına bakın. Ama dur merak etme sen kıpırdama. Ben şimdi pansuman yapacağım, tamam mı anneciğim? Ya Poyraz. Niloya siz Poyraz'ın yanında durun da kıpırdamasın. Şurada beklesin, ben pansuman malzemelerini getireyim. Tamam biz ona bakarız.
Ama Niloya şuraya da şu şey yapmış.
Niloya da mı düştü yoksa?
Evet, şuraya yapmış.
Aa Niloya senin kafana ne oldu? Ben de akülü arabadan düştüm. Tamam durun, ikinize de şimdi pansuman yapacağım. Bekleyin bakalım çocuklar. Evet geldim Poyraz. Şimdi önce birazcık mikrop kapmaması için bundan sıkmalıyız.
Ve bunu
Bu mikrop önleyici Poyraz. Şöyle biraz sıkalım. Çocuklar bayağı bir kızarmış Poyraz'ın ayağı. Şimdi de pamukla sileceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Evet şurayı da silelim Poyraz.
ama işe yaramadı.
Bak biraz yaradı, gördün mü? Aa, çocuklar gitmeye başladı. Evet. Şimdi de saracağız sargı beziyle, tamam mı? Evet Poyraz sen hazırsın anneciğim.
Niloya
Şimdi Nilo'nun kafasını da saracağız çünkü o da akülü arabadan düşmüş. Bakın nasıl kızarmış çocuklar.
hangi akülü arabada?
Mavi olandan galiba, değil mi Niloya? Evet oradan düştüm. Tamam merak etme, şimdi seni de iyileştireceğiz.
Çok hızlı kullanmış.
Evet çok hızlı kullanmış Nilo'nun da. Ay nasıl olmuş kafası ya. Niloya Poyraz'ın ayağı gibi senin de kafanı saracağım, tamam mı? Bugün küçük kazalar yaşadık böyle. Bundan sonra dikkat etmeliyiz. Evet Nilo'nun da kafasını saralım çocuklar sargı beziyle.
Salıncaktan, o da akülü arabadan düşmüş.
O da akülü arabadan düşmüş. Şimdilik sizin biraz dinlenmeniz gerekiyor, tamam mı? Sonra tekrardan salıncağa binip yavaş yavaş sallanabilirsiniz. Niloya sen burada dur. Poyraz da biraz kaldıralım. Poyraz da şurada dursun çocuklar. Gel bakalım Poyraz.
Biraz evde çok
Şuradan çık anneciğim. Arabanın yanına git, araba pistinin. Tamam Pepe sen geçebilirsin. Ama Poyraz'ı gördünüz. Çok hızlı sallanınca düştü. Siz yavaş sallanın, tamam mı?
Tamam, ben yavaş sallanacağım.
Aferin Pepe. Dur bakalım, yanına da birini verelim. İkişerli sallanın.
Ben çok hızlı sallanıyorlar.
Hayri gelsin. Onları bakalım yavaş sallayacağım ama onlar hızlandırmamalı. Evet, böyle yavaş yavaş sallanın.
Ama böyle keyifli değil. Hadi Pepe, çok hızlı sallanalım.
Çocuklar hayır, bakın düşersiniz.
Hayır, biz hızlı sallanacağız. Poyraz düştü ama biz düşmeyiz.
Aa, siz de düştünüz işte. Salıncağa bakın nasıl hızlı sallanıyor. Pepe haydi gelin bakalım. Of ya, bugün herkes salıncaktan düşmeye başladı. Pepe ve Hayri de düştü çocuklar. İyi misiniz?
Bakın.
Benim bacağım çok acıdı.
Of Pepe senin?
Benim de kolum.
Of tamam, şimdi sizi de pansuman yapacağım. Bekleyin bakalım.
Ama çok acı.
Evet çok acır ama yapacak bir şey yok.
Ama bak korkmadı.
Yavaş sallanmaları gerekiyordu. Poyraz hiç korkmadı. Evet. Aferin Poyraz.
Aha, bacağım çok acıdı.
Ama Hayri pansuman yapmak zorundaydım. Şimdi daha iyi olacaksınız. Siz de şöyle geçin bakalım. Kazazadeler burada dursun bakalım. Şimdi sıradaki gelsin. Ama onlar yavaş sallanmak zorunda.
Çok.
Gelin bakalım Hayri. Ay Hayri diyorum, Kukuli ile Fil Necati. Sizi yavaş sallayacağım. Sakın hızlandırmayın, tamam mı?
Tamam, biz yavaş sallanacağız. Düşmek istemiyoruz.
İyi bakalım. Bakın Fil Necati ile Kukuli ne kadar güzel yavaş sallanıyorlar. Aferin size çocuklar.
Ama biraz daha salla.
Tamam peki. İşte yeterli mi?
Evet, çok güzel.
Aa Kukuli, senin kuyruğuna bir şey yapışmış. Bir dur bakalım.
Ne yapışmış?
Balon. Aa, Kukuli'yi de az kalsın ben düşürüyordum. Neyse ki kuyruğundan tuttum onu. Hadi bakalım. Salla. Aa, olamaz. Kukuli düştü.
Ben düşmedim ama.
Fil Necati durdur bakalım salıncağı.
Tamam, durdurdum işte.
Önce bir Kukuli'yi alalım. Kukuli iyi misin?
Ah, benim de kuyruğum çok acıdı.
Gel bakalım, sıra sende. Seni de pansuman yapmalıyız. Şimdi iyi misin?
Of, acıyor, dinlenmeliyim.
Tamam Kukuli, sen de burada dur bakalım. Aa çocuklar, bugün neler oluyor size böyle? Pepe, Hayri, Kukuli, Niloya ve Poyraz. Pepe de dedim ama Pepe de var değil mi? Evet, Pepe de var. Niloya, Hayri, Kukuli ve Poyraz kaza geçirdiler. Ama Fil Necati düşmedi çocuklar. Onun da süresi doldu zaten. Gel bakalım.
Oley, ben düşmedim.
Efendim Poyraz?
Ama bir daha sallamayacağım o zaman.
O düşmedi. Şimdi Zuzu'yla Kral Şakir'de sıra.
Onlar çok hızlı sallanıyor Onlar çok
Evet. Siz hızlı mı sallanmayı seviyorsunuz?
Evet, biz uçmayı seviyoruz.
Aa, çok hızlısınız. Böyle olmaz bak, düşeceksiniz.
Ben Kral Şakir'i tutuyorum.
Zuzu seni kim tutacak? Düşeceksin bak.
Hayır, daha da hızlanmalıyız.
Bak yavaş dedim. Aa, çocuklar ya. Böyle olmaz. Ben size pansuman yapmaktan yoruldum artık. O zaman artık salıncağa binmeyelim. Gidelim, tamam mı? Bakın zaten herkes yaralandı. Kral Şakir'le Zuzu'ya da pansuman yapıp eve gidiyoruz çocuklar. Gördüğünüz gibi salıncak deneyimimiz bayağı kötü geçti. Poyraz bak sana ne getirdim anneciğim. Göz jelibon almıştım ya geçen gün. Bunlar da emoji jelibon. Kaç tane var? 3 tane.
1, 1, 2, 3.
3 arkadaşına vereceksin, tamam mı? Bir tanesi senin olsun. 2 tane de arkadaş seçelim. Bakalım kimler varmış Poyraz acaba? Emoji jelibonlarını kimle paylaşacak? Poyraz gel bakalım. Kimler varmış önce bir bakalım. Aa, Sonic burada Poyraz. Diğer arkadaşlarımız nerede?
Onlar
Onlar havuzdalar.
Ne havuz mu? Poyraz havuza gitmişler. Biz de gidelim mi? Hadi gel Sonic, biz de gidelim bakalım Nilo'lar havuzda ne yapıyorlarmış. Niloya neredesiniz? İşte buradalarmış. Burada mısınız Niloya? Hayır, havuzda değiliz. Aa, neden havuzda değilsiniz? Çünkü havuzda köpek balıkları var. Giremiyoruz. Aa, bakın Poyraz'ın size bir sürprizi vardı çocuklar. Biz o yüzden geldik. Ne sürprizi? Poyraz gel gidip gösterelim anneciğim. Terliğini giy bakalım. Bakın Poyraz'ın elinde ne var çocuklar? Sizin de çok seveceğiniz bir şey ama Poyraz sadece iki arkadaşına verecek. Ay Poyraz az kalsın havuza düşecektin.
Karşı değil de 3.
Ama bir tanesi senin ya anneciğim.
Bir tanesi benim Poyraz. Sonuçta önce beni buldunuz.
Aa evet, Sonic doğru söylüyor. Hadi gel bir tanesini Sonic'e verelim. Sonic burada otur bakalım. Hangisini veriyorsun?
Ona bunu verin. Ama
Bakalım hangi çeşitler var. Bir tane böyle yana bakan, yanakları kırmızı bir emoji. Bir tanesi gülen yüz çocuklar.
bu benim.
Bu ne? Bu da gözlüklü.
Bu da
Bir tanesi onun olsun, şunu verelim, tamam mı? Başka? Gel bakalım Niloya. O zaman sen kuruduysan sana verelim. Ay senin de kıyafetlerin çok ıslak ama. Ya ben istiyorum. Lütfen. Poyraz sayışma yaparak verelim. Öyle haksızlık olur değil mi? Sadece Sonic'e vermiş olalım. Burada dur Niloya. Şimdi sayışma yapacağız. Sen de gel Hayri. Burada dur.
çünkü onlar kurumamışlar da.
Evet. Pepe. Bunlar kurumamışlar. Çok fena ıslaklar. Eyvah eyvah. Kral Şakir.
Suya girmişler bir kere.
Sen de burada. Ay bunlar çok ıslak. Bunları alamayız. Bir de koca ayıyı alalım. Tamam. Hadi bakalım.
Bunlar çok ıslak.
Sayışma yapalım Poyraz. Senin sayışman neydi anneciğim? Ya şundadır ya bunda. Hadi arkadaşlarına yapalım.
Yaşındadır ya bunda. Evvelcenin kızında.
Helvacının kızında. Aa, şansa bak ya. Niloya çıktı. Hangisini veriyorsun?
Gülücük değil de.
Şunu vereyim.
Tamam, gülücük de senin o zaman. Ya ben bugün çok şanslıyım. Yaşasın. <laughs> Çok mutluyum. Niloya, aa, ne yapıyorsun? Az kalsın köpek balıklı havuza düşecektin. Ay çok heyecanlandım ya. Niloyacığım biraz sakin olmalısın. Girdi bile. <gasps> Elimden kaydı Poyraz. Köpek balıkların içine düştü Niloya.
O kırmızı mı orası?
Ona yardım edelim. Poyraz çok tehlikeli.
O kırmızı kırmızı.
Yardım edin. Poyraz göz jelibonu da düştü. Göz jelibon diyorum, o emojili olan var ya anneciğim.
Nerede?
Onu da düşürdü bir yere. Nereye gitti? Jelibonu düştü çocuklar. Ha, arının yanına gitmiş. Arı yiyebilirdi onu. Aman aman ya. Niloya gel. Seni çıkarmaya çalışalım. Ya daha yeni kurulanmıştım. Yine ıslandım. Önce seni bir kurtaralım. Köpek balıkları var çünkü. Eyvah çıkamıyorum. Yüzme de bilmiyorum ben. Ya, yardım edin. Ay Niloya, köpek balıklarının oraya yüzdün. Çabuk geri gel. Yüzemiyorum. Poyraz yardım etmeliyiz. Dur anneciğim, ben şimdi şu kürekle çekeyim, senin ellerin ıslanmasın. Niloya gel, Niloya gel. <gasps> Çok fena ıslandın yine ya. Yaramaz Niloya. Şurada dur da kurulan, tamam mı? Tamam, burada kalacağım. Ay jelibonumu verin bari. Ay Niloya nerede jelibon?
Jelibon nereye gitti?
Elinde anneciğim. Ver bakalım. O Niloya'nın ya. Al bakalım. Çok teşekkürler Poyraz. Şurada kalayım ben. Tamam. Orada senin jelibonun, tamam mı? Bizim artık gitmemiz gerekiyor Poyraz'la. Hadi gel gidelim Poyraz. Jelibonlarını aldın mı anneciğim? Evet, gidiyoruz. Poyraz jelibonunu açayım mı anneciğim? Gel bakalım. Gerçekten bu şekil çıkacak mı acaba çocuklar?
Şeker çıkmaz baba.
Gülen yüz var ya, bakalım çıkacak mı jelibonda? Açıp bakalım, sen açabilir misin?
Ben açamam çünkü o kilitlenmiş.
Bak şöyle açılıyor ve açıldı galiba. Evet. Aa, Poyraz gülen yüz çıkmadı. Sade bir şey çıktı çocuklar. Sadece paketi böyleymiş. Hadi ye bakalım nasılmış tadı. Poyraz hemen test etsin.
Ben sarı sana.
Güzel mi tadı?
Evet, limonlu.
Bakın limonlu mu? İçinde de sanki bir jöle var. Bir dakika anneciğim, bir bakayım. Evet evet. Kırmızı bir jöle var içinde. Hadi bakalım yiyebilirsin. Ben de istiyorum. Aa, kötü Sonic de geldi. Maalesef kötü Sonic sana kalmadı.
Kalmadı mı? O zaman ben gidip Niloyalarınkini alacağım.
Hayır, alamazsın onları. Hem oraya gidersen köpek balıklı suya düşebilirsin.
Hayır, ben güçlüyüm. Bana bir şey olmaz Poyraz. Ben gidiyorum.
Ay Sonic Niloyaların jelibonlarını kaçıracak. Poyraz haber vermeliyiz.
Sizden önce ben gideceğim.
Poyraz gidiyor anneciğim. Kalk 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 çabuk.
İşte geldim. Niloya, Sonic, sizin jelibonlarınız nerede? Verin bakalım bana.
Ay kötü Sonic geldi. Ne yapacağız şimdi?
Hemen onları bana verin.
Tamam, havuzun orada, istersen alabilirsin.
Havuz mu? Nerede?
İşte orada, yaklaş bak göreceksin.
Hani ya, göremiyorum.
Birazcık daha yaklaş.
Burada mı? Aa, köpek balıklı havuza düştüm. İmdat, yardım edin bana.
Aa, Poyraz düştü galiba.
İşte köpek balıkları havuzun içine girmiş.
Evet Poyraz. Artık oradan çıkamazsın. Köpek balıkları seni ısıracak kötü Sonic.
Ya yardım edin, ben burada tek başıma çıkamam. Eyvah, havuzda kaldım ya.
Poyraz görüyor musun? Yaramazlık yap. Başına ne geldi? Orada kalacaksın. Çocuklar siz de kurulanın, sizi almaya gelecek Poyraz. Hadi Poyraz gidelim. O orada kalsın. Ona ceza olsun çocuklar.
Evet.
Hadi gidelim.
Köpek balıkları onu ısırsa.
Tabii ki. Onu ısıracaklar. Biz de Poyraz'la arabalarımızı süreceğiz.
Fark ettim ben.
Hadi bakalım Poyraz.